Ya Rabbel Alemin, nefsimizi terbiye etmeden sana yaklaşmanın mümkün olmadığını bilerek geldik. İçimizdeki kibri al, yerine tevazuyu koy. Öfkeyi söndür, sabırla donat. Dünya sevgisini azalt, kalbimizi sana yaklaştır. Nefsimizin dilediğini değil, senin razı olduğun yolları seçmeyi bize nasip eyle. Ey her şeyi bilen Rabbimiz, biz bilemeyiz, sen bilirsin. O yüzden kaderimizin sırrına teslim oluyor. Hikmetini gönlümüzde taşımaya talibiz Rabbimiz. Henüz göremediğimiz güzelliklere sabır, henüz anlayamadığımız olaylara idrak ver. Bize bu da hayırdır diyebilecek bir gönül büyüklüğü, bunda da bir hikmet vardır diyebilecek bir iman sağlamlığı nasip eyle. Ey kullarına şah damarından daha yakın olan Rabbimiz, yakınlığını kalbimizde her an hissetmeyi nasip eyle. Sana yönelen gönüllerin yüzünü kendi nurunla aydınlat. Bize seni tanımanın sevincini, sana yaklaşmanın huzurunu, senden güç almanın güveniyle dolu bir ömür ver. Ne ararsak sende bulalım, ne beklersek senden bekleyelim. Bizi seninle olan bağından koparmayanlardan eyle. Ya Rabbel Alemin, biliyoruz ki her şeyin sonu hayırlıysa yolun çilesi değerlidir. Biz de sonuçlarını sana emanet ettiğimiz işlerimizi hayırlı bir akıbete ulaştırmanı diliyoruz. Emeklerimizi bereketlendir, niyetlerimizi güzelleştir, yüreğimizi sabırla genişlet. Bizi güzel bir sonuca götüren her vesileyi kolaylaştır bize. Hayırlı olanı göster. Hayırdan başkasını gönlümüze düşürme. Ey sabredenlere sabrını artıran Rabbimiz! Dayanma gücümüz bittiği sandığımız yerde bize kendi gücünden bir damla ver. Sabrımızı bitkinlikten değil, imanın sükunetinden besle. Bizi kıran olayların ardındaki hikmeti öğret. Bizi zorlayan imtihanların içindeki iyiliği göster. Metanet ver yüreğimize. Dik durmayı değil, doğru durmayı öğret. Sen dayan diyorsan dayanırız. Sabret diyorsan sabrederiz. Kırılan her gönül huzur arar. Yaralanan her kalp teselli ister. Biz de kendi iç sessizliğimizde sana sığınıyoruz. Gönlümüzde açılan yaraları rahmetinle, merhametinle sar. Kırıklarımızı onar. Unutmak istemediklerimizi kalbimizde kıl. Unutmak istediklerimizi rüzgarınla al götür.
Bize içten bir iyileşme bahşet, huzurla, sükunetle, kabulle dolu bir iyileşme. Ey kullarına en güzel ahlakı öğreten Rabbimiz, kalbimize edep, dilimize incelik, gözümüze merhamet, halimize zerafet ver. Öfkeyi terbiye eden sabırdan, nefsin karanlığını aydınlatan hikmetten nasip eyle. Bizi kırıcı değil, onarıcı, zorlaştırıcı değil, kolaylaştırıcı, inciten değil, incelmeyi bilen kullarından eyle. Edeple yaşayan, edeple ölenlerden yaz bizi. Amin.